Ağlayın ey masumlar! Ağlamak, dudakların diyemediğini gözyaşlarına söyletmektir. Unutmayın ki her çiçeğin boynunu büken bir mevsim, her insanı hayata küstüren bir vicdansız vardır.
Vicdansız, vicdansız.
Üçten geriye doğru sayacağım. Bir dediğimde uyanacaksınız ve o vicdansızı unutmuş olacaksınız. 3, 2, 1. Uyandınız. Artık buradasınız. Nasıl hissediyorsunuz? Rahatladınız değil mi?
Yok.
Hayır. Yok.
O zaman hepinizi haftaya tekrar bekliyorum. Lakin fena incinmişsiniz.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? İncinmişler.
Bu incinmişsiniz ne demektir?
La oğlum, okumuş karı. Bu karı hepinizin hayatını silkmiş diyemedi de incinmişsiniz dedi. Hani derler ya, Hans, Sam, Johnny, Tony, Merkel alayı bir araya gelip seni silkseler bu karı kadar silkememiştir dedi. Şimdi anladın?
Hanım, terapi bitti mi? Ben uyuyakalmışsın da.
Ah be dayı be. Haydi bunlar genç, saf salak. Sen nasıl çarpılığını orospuya?
Ne bileyim işte şeytana uydum.
Anneciğim yalnız benim karım orospu değil. Hayır değil, değil.
Koduğumun oğlu.
Aha.
Koduğumun oğlu. He? Orospu değil mi?
Aa.
Koduğumun oğlu. Bakın ağalar. Gel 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 toplan. Ben diyorum ki bu karı ölmedikçe ne kadar ağlasanız azdır. Başına bir ödül koyalım. Temizlesinler, bitirsinler orospuyu. Evet. Ne diyorsunuz? Ha? Kabul mü? Kabul mü? Kabul! Kabul mü? Kabul! Heh. Ben de ilanı veriyorum şimdi. Ha. Güle güle kaltak.
Anasını avradını sattığımın kızı.
Dur alırım ya, dur bana doğru geldi zaten. Ne ya bu?
Ya, hap işte, hap ver, ver.
Ne hapı bu?
Şaka kaldırıyor.
Neyi kaldırıyor emmi?
Elon Musk'ın roketini.
Muhtar emmi elin roketiyle falan ne işin var? Sen ne işlere bulaştın?
Anlatsana ya. Hani, ne? Kendi roketini lan, kendi ha.
Allah Allah ya. Az değilsin sen muhtar emmi ya. Hepsini içme ama ha vallahi bak. <laughs>
Şş, bana bak.
He.
Lan güzel toplanmışsın bunu ha.
Tabii canım.
Hadi geç direksiyona iki tur atak lan. He?
Ne diyeyim muhtar, ben direksiyonun başına geçmeye yeminliyim, hayatta olmaz.
La Salim oğlum sen niye otoboka yemin ediyorsun la?
Ben o direksiyonun başına ne zaman geçsem birilerini eziyorum ve ölüyor, tamam mı?
Salim, yani senin bir kabahatin yok ki. Hepsi takdiri ilahi.
Ya muhtar onu falan bırak da bunun el freni var ya, o bozuk ya, onu nasıl yapacağız?
Yatmaktan paslanmıştır Salim.
Ne yapacağız?
Yatacaksın altına, keseceksin el freninin telini, onu sonra yeniden bağlayacaksın işte.
Dur ben yatayım o zaman.
Geç.
Anam. Muhtar emmi, ya bir taş neyin koyalım, araba kaymasın.
Tamam tamam ben buradayım, ben buradayım, merak etme sen.
Ey hadi. Tel nerede lan? Şu mu lan?
Efendim hanım.
Alo, neredesin sen? Aramıyorsun da.
Ya hanım dedim ya sana Salim'e gidiyorum diye.
Kandırıyorsun beni. Nereye kayboldun? Yine gittin oraya kıza. Kaç yaşına geldin hala zamparalık peşindesin ya.
Ya.
Kaç yaşına geldin sen hala zamparalık peşindesin ya. Sana muhtar dedim.
Ya bir dinle ya, bir sus ya.
Muhtar emmi buldum, keseyim mi?
Ya uzatma kadın tamam.
Ne diyorsun anlamıyorum, keseyim mi?
Ya uzatma diyorum, uzatma. Kes artık.
Lan?
Karıya bak ya. Makineli tüfek gibi arkadaş ya.
Lan?
Ananı sikeyim.
Hayret bir şey ya. Muhtar emmi. Ya ben dedim kaç kere araba kayar dedim, dinlemedin yani. Muhtar emmi. Neredesin muhtar emmi? Hayret bir şey, eve gidiyorum bir de hemen. Üf, hale bak ya. İyi Allah'tan aşağılara uçmadı gidip. <laughs> Kaymış kaymış durmuş. Oğlum arabayı ben nasıl geri alacağım, ben yeminliyim direksiyona oturamam ki. Muhtar emmi. Gerçi kendi sınırlarımın içindeyim yani. Yeminim bozulmaz herhalde ya kullansam. Allah'ım sayılmam değil mi yeminim bozmuş? Hiçbir işaret yok, bozulmaz tabii.
Ne var altında? Taş mı var bunun? Ne bu ya? Nasıl bir taş o ya? Lan! Ah! He? Nasıl taşmış ya? Oh ya!
Muhtar emmi.
Muhtar!
Emmi.
Muhtar! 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 Muhtar emmi! Daha direksiyonun başına geçer geçmez katil oldum ya.
Ne oldu Salim, ne bağırıp duruyorsun?
Salime koş koş koş. Bak bak bak.
Toprak başıma, toprak başıma. Ne oldu muhtar emmiye?
Ezdim.
Nasıl ezdin muhtar emmiye?
Taş koyalım dedim, dinlemedi, ezdim işte. Böcek gibi ezdim muhtar emmi. Öldürdüm galiba. <laughs> Oy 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 oy, ben ne ettim Allah'ım. Katil oldu. <laughs> Ne ettim, ne ettim? Muhtarın üstünden geçtim. Ah Salim ne ettim?